Evet gençler, hayırlı akşamlar, iyi geceler, mutlu Noeller. <laughs> Hepsi bir arada. Daha iyi oldum. Şunda bu da mı gol değil? Oo, bu gicik. Adın sıfır. Bu şey ne? Borsa şey gibi. Mahir amca çıktı mı? Toktik yayınında da şey ney? Bugün Network'a geçmiş. Bugün evet kankam. <laughs> Biliyorum duyduğunu da yine de ama yediği için beyefendi. Mik neredesin? Ha, şeye geçeceğiz. Dur, bağlantıyı kes. Ben server'ı şey yaptım ya. Sesi halen yok bu çocuğun. En son sürüme çekip oyuna gir diyeceğim. Şimdi gençler, o aleykümselam Efe Bey. Hoş geldiniz. Bu şey neden ötmedi? Minecraft. Heh, şimdi öttü. Abi ben bir yemek yiyip geleyim. Gel kankam, acelemiz yok. Ne zaman müsait ve münasip olursan gel. Biraz yükleniyor. Evet. Şimdi buradan şunu bir sil abi. Aynen. Tamam. Tamam dedik ya arkadaşım. Ya kaldırmadığımız için silinmiyormuş. Sonunda seni şöyle bir yukarı alsam en üstte. Evet. Login dedikten sonra miyom.
Pide mi? Gideyim mi? Gideyim mi kankam? He. Kemik bloğu. Evet, ona getir. Kemik olarak vermesi lazım değil mi? Kemik bloğunu kemik bloğu değil de kemik olarak mı? Heh, düzelttim mi? <laughs> İki tanesi he, 64 lazım. Yani var ya, sen bunun önüne bir duvar ör istersen ya. Buraya bir duvar ör de gelemesinler. Ha, sonsuz. Vay. Koruma altısı var. Bak ona hiç bakmadım ben. <laughs> Abi ayıp oldu diye. Saygılı olun canım benim. Yani adam size yapmayın diyor. Mahir amca halen sesin yok TikTok'ta. Sesin heh, şimdi geldi.
Abi yemek yiyorum ondan. Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Ondan da ben sesi kapatmışım. <laughs>
Hoş geldiniz arkadaşlar.
E kanka ne elde ettiniz yani?
Abi.
Bizim ne elde ettiniz?
Canım benim, hadi iyileş de gel. <clears throat>
Mahir amcayı çekeyim buraya kanka.
Neden?
Kaskları. Ah.
Gaz geldi mi abi? Bilmiyorum. Tam yanıma gelsin. Ben mi geleceğim senin yanına? Tipi de olmuyor zaten. Ne yapıyorsun abi? Aynı vallahi Ardacığım, oyun oynuyoruz. Senin hız çok OP demiş. Yo, bende OP değil. Ama onu aldıysan bendeki bende kalsın. Kasta koruma yok diyor. Abi diğer sunucuya ne oldu? Gideriz bir gün. Beni vurmuyorlar ki zaten.
Demir kazma demiri nasıl zor kasıyor?
Ahmet Gürsoy hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir beğeni bir takip yapabilir miyiz? Bugün 8650 olmak istiyorum. <clears throat> Yakıştı mı? Ya yürü. Para lazım.
Para lazım.
Bak bunu daha iyi kırıyor.
Yo, blok yok ki bende. Bende yok.
Bak bunlar daha hızlı kırıyor, daha kolay kırıyor.
Feride hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir beğeni yaparsanız şu beğeni bir 15.000 yapalım ya. Kaldı böyle ya.
Balta yenilenmiyormuş.
Tunç birkaç sandık açsana ya, para versene bize. Sandık aç da bana jeton at ya. Yalan değil senin. Yüklediysen nerede hani? Hayır yoksun işte, TikTok'uma gel. Tamam, ben sana para 3'ten bir tane vereceğim. Jeton atarsan. Dün verdim ya sana. Ne? Tunç?
Bir saniye bakayım kendi chatime.
Evet. Bir jetona değil. Ne atacağına bağlı. Bekleyelim.
Yapı oluştur.
Verdim ya sana. 10 tane yok ki. 6 var.
Aleykümselam mıstık.
Kaç jeton? Aşkım çok pardon. Don. Mahir abi Discord'un varsa ekleyeyim. Mahir Bahçe. Kaç jeton o? 100 azmış.
Bir saniye şeye bakacağım da.
Olabilir. Bekle bir Tunç'un teklifini göreyim. Bir tane müzik mikrofonu gelmiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kesenize bereket. Burak. Burak teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşın adını göremiyorum. Bana 5 para 3 diyor. Sen
Senin SV'de ne var kanka serverda? Şey mi? Survival mı?
Bir tane de ne? Tamam, kabul. 230 geldi. Tunç. 240.
FNAF ne kanka?
255 dedi. 260 dedi. Evet. 280. Oo. Ne? 400 mü dedin? Üç- 301. Beni ilgilendirmiyor. 400 dedi. Satıyorum. Satıyorum. Sat. Ya sabır.
Bu neyi satıyor bu ki?
Satıyorum. Satıyorum. Sattım. 420 jetona. Ekonomi nasıl abi orada? Güzel. 5 ama 420 verdiğin için sana 6 vereceğim hadi. Yedim yok ki. Mahir amca, Mahir amca para 3 satacak jeton karşılığında. Oğlum lag mı var sunucuda, kasılamıyorum. Kastımı tekrar kasıyorum bunu. Lan ne oluyor?
Bugi bu niye böyle yapıyor ki? Yani
Satamıyorum da, bu ne?
bu pik neden yükselir? MC'de 2K.
Oğlum spam atılmıyor.